Hocam benimki sabah altıda kalkıyor.
Öyle mi? Ne yapabilirim ben bununla ilgili? Ya arkadaşlar bakın birbirimizde onarılmaz yaralar açmayalım. O indi bu kalktı. Bunlar hassas konular. Birbirimizi o kadar tanımıyoruz. Lütfen rica ediyorum. Buyurun, nedir problem?
Memelerim yemin ediyorum paramparça oldu. Em Allah em, em Allah em. Sürekli istiyor. Özgüvenimi kaybettim. Kendimi beğenmiyorum artık.
Ne yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Emdirmeyin o zaman siz de. Değil mi?
O ne demek ya? Emmezse ölür.
Hiçbir şey olmaz. Kimse meme emmedi diye ölmez. Laf aramızda ben dört sene hiç emmediğimi biliyorum. Hiçbir şey olmaz.
Olur mu öyle şey ya? Gelişimini durdurur.
Hocam benimki sürekli kucak istiyor. Vallahi indirebilene aşk olsun. Ben bir türlü çözemedim bu olayı.
Öyle öyle. Kucaksız olmuyor.
Olmuyor mu kucaksız? He? Ya ne biçim insanlarsınız siz ya? Arkadaşlar bir kendinize gelin. Oturmayın hanımefendi o zaman siz de kucağa.
O ne demek hocam ya? Ben oturmuyorum ki o kucağa. O oturmak istiyor.
Kardeş sen manyak mısın ya?
Aa, ben ne isterse yapıyorum. At ol diyor, at oluyor. Akşama kadar biniyor bana. Almış eline bir ip, yular diye ağzıma takıyor.
Sus be adam. Öh be kardeşim be. Ne geniş adamsın karının yanında ya. Bir sus be.
Benimki iki gün emer. Çok affedersiniz. Üzerime sıçtı.
Tamam hadi. Hadi lan tamam. Tamam. Tamam buraya kadar yeter.
Var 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 Bunlar var, eğlence hep burada.